Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History 2 İsrail serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümde Ürdün, Lübnan, Kıbrıs, Suriye ve Yunanistan'dan toprakları elimize geçirdik. Romanya karşımızda 140 bin ekonomiyle güçlü bir ülke olarak çıkıyor. Ben 100 bin ekonomiye ulaştım ve artık gözümü Irak'a dikmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Irak'tan sonra İran, İran'dan sonra da ya Mısır ya Suudi Arabistan benim şu anki gelecekteki, ilerideki hedeflerim olacak. Şöyle yapalım. Hemen abi savaşacağımız Irak'ın orada evet 4000 kişilik bir ordumuz var. Sıkıntı yok. Hemen Irak'ın sınırlarına kale ve gözetleme kulesi yapalım abi. Savaşa hazırlık. Hatta atölye yok koskoca Palmira'da. Hemen abi hızlıca atölyede yapayım. Kalemizi de ikinci seviye yapalım. Hem gelirimiz artsın hem savunmamız. Böyle atölyemizi yaptık. Kalemizi yaptık. Hala şey yapılmayan yerler var. Düşük istikrar olan yerler var. 4100'e kadar çıktı bu arada gelirim. 4000 ordum olmasına rağmen. Bir 200.000 falan bu kale ve gözetleme kulesini tamamladıktan sonra 200.000'e yakın bir para biriktireceğim. Ondan sonra ordu basım işlemlerini gerçekleştirip Irak seferine başlayacağım abi. Hedefim bu. Öncelikle Irak, sonra İran, sonra Suudi Arabistan. Başka bir sıkıntı ya da başka bir şey yapmazsak hemen beklerken ben buraya abi cephanelik de yapayım. Üniversite başkentimi ben yapabileceğim her şeyi yapıyorum. Gerisi önemli değil. Ha, şimdi paramızı biriktirebiliriz abi. Bunu yaparken Suudi Arabistan'la ilişkim artı 55'ten daha da yüksek yapsın istiyorum. Mısır'la da öyle. Türkiye'de de artı 29. Tamamdır. Hiç önemli değil. Bu arada Romanya İtalya savaşı var. Romanya, Portekiz, İtalya ve Belarus'la savaşıyor. Evet, bakın. Ben ne diyordum, ne oldu? Ben abi şu an şöyle bir şey yapacağım o zaman. 10.000 kişiyle ben, hatta 10.000 de geçecek. Şuradan da 2000, 12.800 kişiyle Romanya'ya 13.300 oldu hatta. Romanya'ya savaşımı ilan ettim. Çünkü Romanya herkesle savaşıyor ve bana cevap verecek durumda, bana karşı direnecek durumda olmadığını düşünüyorum. Ben buradaki topraklarımı alayım. Şimdi bu iş, şu anki durum, o %100'ü tamamlandı bu arada. Ve evet, bu toprakları alacağım. Artık gerisi beni ilgilendirmez. Ya hepsini alamıyor muyum?
Ne yapalım abi? Biraz bekleyip şey mi yapsak? Burada bir barışsınlar abi. Bulgaristan bir alsın geriye kalanı. Belarus şu an şeyle savaşıyor. Beyaz Rusya, Romanya'yla. Adamın ordu basacak yeri de yok. Neyi nasıl savaşıyor onu da bilmiyorum bu arada. İtalya da girdi oradan. Yani ben daha yüksek yıldız almak istiyorum ama neyse hiç uzatmayalım ya. Salonika'yı da alabilir miyim? Şöyle ikiye böleyim hatta. Aynen öyle. Hiç gerek yok abi kasmaya. Bu arada orada savaşıp beklerken de çok güzel bir şekilde 130 binlik de bir param birikti. Ve bunları da ben hemen hızlıca abi şeye çevirmek istiyorum. Ne derler? Irak ordusu savaşı için bir gelire, bir kaynağı ayırmak istiyorum. Hemen şuradakileri %100'e tamamlayalım abi. Halk huzurlu ve mutlu olsun. Ve devam edelim. Burada var mı benim iki yapmadığım? Yok. Bütün sınır ha var. İki yerde. Hatta burada atölye bile yapmamışız. Şimdi başkente çektim ordularımı ve bekliyorum. Paramın 200 bin olmasını bekliyorum abi. Param 200 bin olduktan sonra artık Irak Savaşı'nı başlatabilirim diye düşünüyorum. 2, 4, 6, 7 tane toprak parçası var. Bir yaklaşık 20-30 bin olsa bakalım abi. Çok büyük ordular basmaya başlayacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok. Savaşımız için hazırlıklar devam ediyor. Beyrut'tan. Bu arada hala artıdayız yani o kadar şey bastık. Evet, buradan da bassam bence şimdilik yeterli. Şöyle 5000, şöyle 5000, 4300, 5700. Şu ikisini de buraya getirelim. Bunu da buradan. Şunları da şöyle. Evet abi, Irak sınırlarına gidiyor İsrail orduları sonunda Irak sınırında. Hatta şurada 5000 kişi daha kaldı. Şunu da bir 4300'e verelim. Ve Irak Savaşı'nı başlatıyoruz abi. 2041 yılında Irak Savaşı'nı başlatmış olduk. Şu ana kadar büyük bir orduyla gelmediler. Şunu şöyle bir ilerletelim. Evet, 9000 kişi bir oradan geldi. Hiç önemli değil. Hemen abi hızlıca ilerletelim.
Ve saldırılarımız şu anda başarılı oldu. 3000 de buraya. Bakalım hala savunmadayım. Buraya 4000. Buraya da 4000. Nereye geldik? Bir anda aman aman nerelere geldik? Evet, şuraya geri gelmek istiyorum. 4700 ve 4000. Oo, orada çok büyük bir direnişle karşılaştık bu arada. Ama önemli değil. Bu savaşı kazanabileceğimi düşünüyorum rahatça. Çok rahat olmadı bu arada ama bakalım. Tedirgin etmiyor da değil ama şöyle çok büyük direncini kırdık. Başkente 3000 kişiyle gireceğim. 1700. Abi yapma, şuradan ileri gitme ya. 600 bura, 700 bura, 800 bura. Bakalım ne olacak abi. Her yer. Tamam. Ya artık tamam, bu savaşı kazandım ya. Başka ya bir şansı yok. Buradan da ordu basamaz çok fazla. Buradan da ilerletelim. 500 hatta 1000 beyazın. Son 4 toprağı. Son toprak abi. Evet, buradan da tekrar geçmeyi başardı ve evet hepsini aldık. Şimdi hepsini alamıyorum. Ama şöyle güzel Bağdat'ta dahil güzel toprakları elimize geçirdik. Hatta şunu da şöyle alayım sınır güzelliği açısından. Şu, aynen böyle mi alsak? Najaf. Şu ikisi yerine şöyle alsak. Tam böyle daha iyi. Ne oldu abi? Tamam, saçma sapan bir toprak şeyi oldu şu an. Tamam, böyle iyi abi. Hatta iki yıldızım var. İki yıldızı da şöyle aldık mı? Tamamdır. Ve barış antlaşmamızı imzalamış olduk abi. Hemen asimilasyonlarımızı yapalım. Hızlıca. Bütün ordularımızı da başkente çekelim. Irak'ı mağlup ettik ve topraklarının çok büyük bir bölümünü ele geçirdik. Büyük hedeflerimizden birini gerçekleştirmiş olduk. Şöyle hemen ekranı da eğeyim. Yani çok iyi durumdayız. Gerçekten çok iyi durumdayız. Beklediğimden hızlı ilerledim bu seride.
Hemen abi şuradan bakalım. Yaklaşık bir 10 dakika olmadan Irak ve Romanya'nın belirli bir bölümünü almış olduk. Şu 98 Damaskus'u da 100 yapalım. Evet, 850 kişi burada kalmış. Ben diyor ben burayı çok sevdim diyor. Kerkük'ün orada kalmış adamlar. Sıkıntı yok. Bu arada kimle savaşıyor Belarus? Romanya'yla. Şu anda Makedonya ve Romanya'nın topraklarını da alacağım. İtalya hala savaşıyor. Şimdi güzel bir param var. Bunu kabul edeceğim bu arada ki geç şeyden al. Romanya'dan al. 5 kişi geldi oraya. Şurayı geri alırsa ben savaş ilan edeceğim. Şu an sadece onu bekliyorum. Evet, bu arada Romanya ve barıştı ve Beyaz Rusya'yı, evet. Şuraları geri alır mısın abi? Tamamdır. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hemen buralardan ordularımızı basacağız hızlıca. Buradan da bastım. Ve ben abi Romanya'ya savaş ilan edeceğim. Bu şekilde buradaki topraklarını önce bir alalım abi. Şurada da denizde de, evet, nereye gittik yine? Saçma sapan kayıyor oyunun şeyi. Abi bu oyunda bir bunu çözemedim de. Daha bu başkentteki 7000 kişi de takviye olarak gidiyor abi. Bakın İsrail orduları Allah Allah sesleriyle <laughs> Romanya seferi için hazırlar. Türkiye'den çıkartmamızı attık 20.000 kişiyle. 10.000'i hemen yana aldık. Başkente 9600 kişi ve diğer iki şehre de 6000 kişiyle ilerlememizi sürdürdük. Artık bu saatten sonra bizi durdurabilecek bir güç olduğunu zannetmiyorum Romanya'da. Ve İsrail bakın Romanya toprakları üzerinde inanılmaz bir şekilde ilerliyor. Şöyle hemen hızlıca ilerleyelim. Son 3 toprak ve son saldırılar sanırım. Evet. Romanya'nın hepsini ele geçiremiyoruz tekrar ama şurayı birleştirelim. Burada Bükreş'le birlikte İskenderiye, Bükreş güzel toprakları elimize geçirdik.
Ve evet, harikayız abi. Harikayız. Hemen şu anda şey de yapalım. Asimilasyon işlemlerimizi de tamamlayalım. Hızlıca abi, çok hızlı. Hemen vakit kaybetmiyoruz. Bakın Avrupa'da çok güzel ilerledik. Burada Mısır, Najaf, Arrutba, Bakuba gibi şehirlerde de bunları bir tamamlayalım abi hızlıca. %88'ler bizim için tatmin edici oranlar değil istikrar anlamında. %100 istikrar olacak bizde her yerde. Kerkük ve Süleymaniye'de artık asimilasyonlarımızı tamamladık. Şimdi İsrail çok büyük bir devlet oldu. Hemen bu arada araştırma yapmıyoruz bayağıdır. Sabit kalsın. Buradaki ordularımı ben çekmek istiyorum. Hemen başkent İskenderiye'ye. Çünkü Allah korusun bir savaş ilan edildiği zaman bize en azından ordularımız başkentte koordineli bir şekilde dursunlar. Bulgaristan'la aram iyi. Makedonya ile aram kötü. Arnavutluk, Karadağ. Bu arada evet ben başkente çekiyorum ama çekmeyeyim abi ya. Ben zaten şu an Arnavutluk bana savaş ilan edecek bir 5 dakika sonra. Onlar etmeden ben edeyim abi hızlıca. Hemen buralara limandır, gözetleme kulesidir, kaledir hemen hızlıca yapalım. İonya'ya da aynı şekilde. Kalemizi seviye 2 yapalım. Hatta beklerken bir çiftlik de yapalım buraya. Tamam, ben Atina'ya bu arada bir çiftlik de yapmak istiyorum atölyeyle birlikte. Çünkü buradaki en verimli... Bu arada çok güzel topraklar bunlar. 29 bin, 26 binlik şeyleri var. Karadağ'a da savaşımı açtım. Ve 11 bin kişilik bir Arjantin ordusu geldi. Saldırıları başarıyla püskürttük abi. Başkente de girdik. Şöyle ilerliyoruz hızlıca. Buradan da 4000, 2600, 2600 diye ilerletelim bakalım. Evet abi. Arnavutluk ve Karadağ ülkelerindeki savaşlarımız da artık başarıyla tamamlandı. Ve oralarda artık bir İsrail toprağı oldular. İsrail egemenliği altına girdiler. Boyunduruğu altındalar.
Şu an harikayız abi. Harika gidiyoruz. Ben ama şu an Hırvatistan'da ne olmuş? Dayı sana ne olmuş? Kalmasın bari, Hırvatistan'da alayım. Evet, Hırvatistan seferinde zor bir şekilde <laughs> gerçekleştirdik arada. Arada kaynadı Hırvatistan'da. Hemen abi asimilasyon işlemlerimizi de tamamlayalım. Ben Atina'ya bir ikmal kampı yapmak istiyorum. Buradaki orduları burada bırak biriktirelim. Makedonya sıradaki hedefim olabilir. Kosova, Bosna Hersek öyle. İtalya çok büyüdü. Çevremi İtalya sardı. Bulgaristan da hedefim olabilir. Bu arada Romanya hala yaşıyor ve Belarus'la savaşıyor. Evet ya, yeter abi. Hani bana yeter. Şöyle ordularımızı basalım. Yani bu Romanya'nın buradaki varlığı beni rahatsız etti artık. Yeter abi. Evet, Belarus'un oradan girmesi hoş olmadı bu arada. Ha, orayı geri aynen böyle geri püskürtün abi. 3000, 3000, şöyle 800 ve 900. Buraları geri mi aldınız gerçekten? Evet, unuttu. Evet, Moldova üzerinden saldırıyorlar. Beni rahatsız ediyor şu an yaptıkları. 2000, 1700. Evet, orayı aldı. Barış Antlaşması'nı imzaladı. Güzel. Buralar bana kaldı abi. Ve artık Romanya diye bir ülkede bizi rahatsız edecek şekilde yok. Kalmadı. Hızlıca asimilasyonlarımızı tamamlayalım. Avrupa'da çok güzel büyüdük. Çok iyiyiz, harikayız. Ama ve lakin yani ne kadar farklı coğrafyada bu arada bu şekilde genişlersek bize olan tehditler o kadar artıyor. Yani benim aslında önce Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da bir kendimi rahatlatmam lazım. Sıkıntı değil. Bunları yaparız abi. Benim burada İran geri kalanını ele geçirip Mısır'ı ele geçirip işte ne bileyim Suudi Arabistan'ı ele geçirip buralara tamamen egemen güç olarak. Lan İngiltere nereye gelmiş abi? Sen niye gittin Sudan'a savaş açtın? Manyak mısın ya?
Evet, Macaristan bana savaş açtı. Hem de saçma sapan topraklarda. Bu bölüm bitirecektim. Tam böyle bölüm bitirme konuşmamı yapıyordum ama hani kaderde yokmuş bu bölümü bitirmek. Tamam gel abi gel. Ermenistan ne alaka lan? Ya buralardan tekrar ordu basalım hızlıca. Paramız var. Burada nüfus da var. 15.000, 24.000, 30.000. Abi bana diyor ki gel diyor. Buralardan diyor ordu bas. Gel ırzıma geç içimden geç diyor. Benim buradan anladığım bu. Çok güzel ordu bastık. Şimdi sen her yere alacaksın değil mi? Ha, bu ordu benim için yeterli olacaktır. Ya Rusya ne alaka bir. Ermenistan ne alaka? Hani iki eyaleti kalmış bir de. İzlanda ne alaka? Yani nasıl bir koalisyon kurdunuz abi siz? Şuradan 4800, buradan da 3000. Tam sen orayı geri al abi, hiç önemli değil. Rusya benle barışır mısın kardeşim? Şimdi 21.800 kişi buraya geldi. Biraz daha bekleyelim. 7000 buradan, 8500 buradan, 5200 buradan. Hadi bakayım gel. Allah geldi adam bu arada. 2600 de buradan basalım abi. Ben bir de 2500 buradan da basarım. 2500, 4000, 2000, 2000. Kendi topraklarımızı tekrar ele geçirmek için bayağı bir çaba harcıyoruz ama yapacak bir şey yok. 2000 buradan, 2000 buradan. Hadi bakayım aslanım. Şöyle bu şekilde ilerlemeye devam edelim. Ben gerilerden ordu getireceğim abi. Şu an 34.000 daha param var. Şu şekilde bir 6000 kişi daha takviye. Evet, Rusya 59 kişiyle çıktı oraya. 59. Yani yorum yapmıyorum. Şu 1899 kişi size yeter. 300, 300, 300, hatta şuraya da bir 217 kişi çıkaralım.
Tamam, burayı elimize geçirdik. Buradan da 500, buradan da 800. Tamam. Bakalım abi, buradan ilerleyebilir miyiz? Hayır, ilerleyemedik. Ya sıkıntı, ordu basamıyorum çünkü istikrarı çok zayıf şu an buraların. Bakın. <laughs> Ben barışmak istiyorum ya. Şu iki toprağı da bana ver, defol git. Aynen öyle. Tamam arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Barış antlaşmamızı da imzaladık. Hatta Rusya'ya da yani manyak mısın? Tamam, sıkıntı yok. Bu bölümü bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinize hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Son bir hatırlatma. İyi günler dilerim.